Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni başlayacak olan yaz dizisi Ada Masalı'nın başlamasına bir gün kala dizinin Haziran'ından ve Poyraz'ından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Ada Masalı heyecanına son bir gün kaldı. on beş Haziran'da Star T V'de bizlerle buluşacak. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın başrollerini üstlendiği Ada Masalı dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.